Avrupa Birliği'nin Orta Asya'daki yani kadim Türkistan'daki Türk devletlerine olan ilgisi giderek artmaya devam ediyor. Almanya Şansölyesi 29 Eylül 2023 tarihinde Berlin'de Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Tacikistan liderleriyle bir araya geldi. Söz konusu toplantıda özellikle orta koridor üzerine durulurken aynı zamanda enerji, ticaret gibi alanlarda işbirliğine, bölgesel stratejik ortaklık üzerine de vurgu yapıldı. 2023 yılı Türk devletleri için oldukça hareketli bir yıl oldu. Özellikle Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndan sonra bölgedeki etkinliğinin azalmasından sonra Orta Asya Türk devletleri ile ilişkilerini geliştirmek isteyen Avrupa devletleri başta olmak üzere birçok devlet başkanı Orta Asya Türk devlet başkanlarıyla bir araya gelmişti. Daha öncesinden Amerika Birleşik Devletleri de ilk defa Orta Asya devletleri liderleriyle bir araya gelmiş ve bunun da bir sekreteryaya bağlanarak sürekli hale getirme çabası içerisinde olmuştu. Yine Çin de 2023 yılında 30 yıl sonra ilk defa Orta Asya Türk devletleri ile bir araya gelmiş ve yine bunun bir sekreterya üzerinden sürekli hale getirilmesini vurgulamıştı. Yine Körfez Arap ülkeleri de Orta Asya Türk devletleri ile bir araya gelmişti. Malumunuz olduğu üzere Rusya'nın Avrupa Birliği ile Ukrayna Savaşı'ndan sonra ilişkileri gerilmeye başladıktan sonra Rusya ile Avrupa Birliği arasında bir enerji krizi patlak vermişti. Bu toplantılara baktığımızda da özellikle bu toplantılarda Kazak ve Türkmen gazının Avrupa'ya ulaştırılması için karşılıklı anlaşmalara varıldığı görülmektedir. Özellikle Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu toplantılarda, yine Çin'in de yapmış olduğu toplantılarda orta koridor üzerine sürekli değinilmektedir. Yine Almanya ile de yapılan 29 Eylül'deki bu toplantıda da orta koridor üzerine sürekli değinildi ve Türkmen gazının Avrupa'ya ulaştırılması ve Türkmen gazıyla Avrupa işbirliği yapılması konusuna da sıkça değinildi. Aynı zamanda Kazak gazının da Avrupa'ya ulaştırılması konusu üzerine de durulmuş oldu. Yani Orta Asya Türk devletleri ile bizim deyimimizle kadim Türkistan'daki Türk devletleri ile yapılan Avrupa Birliği anlaşmalarının birçoğu enerji ve doğal kaynaklar üzerine yapılan anlaşmaları teşkil etti. Almanya ile Orta Asya devletlerinin yapmış olduğu bu toplantıda da doğal kaynaklar üzerine sıkça değinilmiş oldu.